Şöyle söylemek istiyorum. Kalitesiz, düşük antifrizler, ucuz antifrizlerde olduğu sonuçlar bunlar. Bu aracımızın üst kapak, silindir kapağı demek diyoruz. Bunlar da su kanallarında, su devir daim bölgelerinde çürüme, paslanma ve bu sefer de kapağın yüzeyini çürüttüğü için mecbur silindir kapağı değişmek zorunda kalıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Lütfen ucuz antifriz almayın. Ucuz malın prizi olmaz. Şimdi bir antifriz testi yapacağız. Bu ürün şu anki bizim piyasada sattığımız olan, sürekli üç senedir satmakta olduğum antifriz. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Bu da bizim müşterimizin getirmiş olduğu antifriz ve aracına koyduğumuz olan antifriz. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunların ikisini bir test yapacağız. Derecelerini ölçeceğiz. Hangisinin daha çok kaliteli olduğunu buradan testi, test sonucu meydana çıkmış olacak. Bu antifrizimizin şu anki bizim piyasada sattığımız antifriz. Eksi elli, ellinin üstünde saf antifriz. Bunu siliyorum. Tamamen derecesi şu an on bir on iki olmak üzere. İşte söyle müşterilerimiz, müşterilerimize söylemek istediğimiz olay bu. Eksi elli altı derecelik olup da işte ben bunu şu fiyata aldım, ustacım daha uygunu aldım. Üstünde yazılan eksi elli altı dereceliğe çok fazla güvenmeyin. Bunu aracınıza koyduğunuz zaman aracınızda blok tapalarını, silindir yüzeyindeki ara contalarını, radyatörleriniz ve peteklerinizde olan bütün çürümeler varsa eğer direkt bu patlatır.
Hiç affetmez. Ucuz antifriz koyduktan sonra ne mi olur? Eksi elli altı derecelik aldım diyorsunuz, aracınıza koyuyorsunuz. Bakın burada ölçümünü yaptık. Eksi on yedi derece geliyor. Eksi elli altı derecelik bir antifriz eksi on yedi derece geliyor. Yani buna çok dikkat etmenizi öneriyorum. Küçük sanayi sitesinde çalışıyoruz. on beş senelik bu meslekteyim. İşletmecisiyim. Elektrik, elektronik üzerine. Şöyle söyleyeyim, kış aylarımız yaklaşmak üzere. Antifrizlerimizde öncelikle şunlara dikkat edilmesini öneriyorum. Ucuz ve yani kalitesi düşük antifrizleri çok önermiyoruz. Onları aracınıza koyduğunuz zamanki aracınızda üst kapak, silindir kapak saplamaları, civatalar vesaire yüzeyde contalarda genişleme, patlama ve yanma söz konusu bahis. Yani bunlarla sürekli karşılaşıyoruz. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Kırmızı antifrizlerimiz dizel araçlar için daha çok öneriyorum. Mavilerimizi ise benzinli araçlar için. Şimdi kimi müşterilerimiz dizel aracı olmasına rağmen mavi antifriz koyuyor. Bu çok sağlıklı olmuyor. Hani buna da öncelikle dikkat edilmesi lazım.
Malatya Küçük Sanayi'de Gümüş Otomotiv olarak hizmet vermekteyiz. Kasım ayının gelmesiyle beraber araçların kış bakımları için müşterilerimizi servisimize davet ediyoruz. Kış bakımında yapılması gereken antifriz kontrolü, sıvıların kontrolü, bunun yanı sıra yaz boyunca çürüyebilen veya herhangi bir şekilde deformasyona uğrayan hortumlarla alakalı kontrollerin amacıyla servise müşterilerimizi davet ediyoruz. Bunun çok önemli olduğunu, herhangi bir oluşacak kaçaktan veya sıvı kaçağından kaynaklı motor onarımlarına kadar gidebilecek zararlar verebileceğini müşterilerimize ifade ediyoruz. Bu kontrollerin yapılması gerektiğini, bir an önce kış bastırmadan müşterilerimizin gerekli önlemleri almalarını istiyoruz.